Allah'ın izniyle pazar günü inşallah üç aylara giriş yapacağız.
Evet.
Ee, bu üç aylar içerisinde bana göre Allah'ın, yani bana göre değil hepimize göre öyle, Allah'ın her ayı, her günü tabii ki çok kutsal ama üç aylar bambaşka. Ee, üç aylara girerken nelere dikkat edeceğiz? Nasıl tövbe edeceğiz? Üç aylarla ilgili özel bir ibadet, üç aylarla ilgili özel bir af duası, üç aylarla ilgili özel bir oruç. Ee, bunlarla ilgili bir konuşmak istiyoruz. Üç aylara girerken nasıl davranmalı bir Müslüman? Kısacası sorun bu.
Çok teşekkür ederim. Ee, Cenab-ı Hak hayırla, huzurla hem ülkemiz hem de İslam alemi olarak üç ayları ve Ramazan-ı Şerif'i idrak edebilmeyi nasip eylesin.
Amin. Amin inşallah.
Şöyle bir benzetmeyle müsaade ederseniz anlatmaya çalışayım. Uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Yolda yoruluyoruz. Bunu belki eskiden olsa çöl yolculuğuyla anlatırlardı ama şimdi artık öyle imkansızlıklar içerisinde çöl yolculuğu yapma durumumuz yok. Bir uzun yolculuğa çıkıyoruz. Zaman zaman mola yerlerinde böyle bir e, çeşmenin başında, sulak bir yerde, işte ikramın olduğu yerde duruyoruz ve dinleniyoruz. Kendimize geliyoruz. Su ihtiyaç, su ihtiyacımızı, yeme içme ihtiyacımızı, dinlenme ihtiyacımızı karşılıyoruz. Bundan maksat yolun kalan kısmına daha güçlü, daha sağlıklı, daha verimli devam etmeyi sağlamaktır. Hı hı. Adeta mübarek gün ve geceler, bu üç yüz altmış beş günün içerisindeki özel zaman dilimleri bizim ruhumuzu dinlendiren günlerdir. Kendimize toparlanma, biz kendimize gelme imkanı sunan günlerdir. Öyle bakmak, öyle değerlendirmek gerekir. Çünkü hepimiz yani yaşam içerisinde gözlerimizin kirlendiği, dillerimizin kirlendiği, ellerimizin kirlendiği, haram lokmayla kursaklarımızın, midelerimizin kirlendiği maalesef bir hayat yaşıyor olabiliriz.
Maalesef.
Yani netice itibariyle ne kadar sakınmaya çalışsak da bu dünyada her şey, bütün şartlar bizim istediğimiz gibi olmayabiliyor. Bazen mecburen böyle ortamların içerisine düşmüş oluyoruz. Bazen sakınmakta zorlanıyoruz. Bazen de nefsimize yeniliyoruz, şeytana yeniliyoruz. Beklentilerimizin, hırsımızın, öfkemizin, isteklerimizin, arzularımızın esiri olup da bir takım yanlışlar yapıyoruz. O zaman tam bu gibi yerlerde bir toparlanma e, fırsatı, imkanı veren mübarek günlerdir. Siz e, başlarken dediniz ki e, bütün zamanlar Allah'ın katında güzeldir. Hakikaten öyledir. Hı hı. Zamanın sahibi Allah'tır. Zamanı yaratan, mekanı yaratan Allah'tır. Bu haftanın içerisinde Cuma'nın daha faziletli bilinmesi, insana haftalık bir muhasebe imkanı vermesini sağlamak içindir belki de. Yani Cuma günü insan toparlanır, kalbini, gönlünü, zihnini e, nasihatlere açar, Allah'ın kitabını açar. Sonra belki unuturum, baştan şunu söyleyeyim. E, Sahabe-i kiram diyor ki, Biz Müslüman olduktan birkaç sene sonra, yani on sene bile geçmeden Allah bir ayet indirdi. Öyle sarsıldık, öyle sarsıldık ki ayet şudur.
Hangi?
Hadid suresi on altıncı ayet. İman edenlerin kalplerinin Allah'ın zikrine ve Allah'tan inen vahye, Kur'an'a yumuşamasının zamanı gelmedi mi? Bakın mu- müthiş sarsıcı bir ayet. Şimdi bizim için ilk defa bize inse deriz ki hakikaten çok uzak kaldık, kitaptan uzak kaldık, peygamberden uzak kaldık ama bu Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın etrafını haleleyen, onu çevreleyen, onunla beraber pek çok zorluk içerisinde yaşamaya devam eden insanlara ilk defa inen bir ayet ki kıyamete kadar da hükmü bakidir zaten. Onları sarsıyor. Diyor ki iman edenlerin kalplerinin Allah'ın zikrine ve Allah'tan inen vahye yumuşamasının zamanı gelmedi mi? Kendilerinden önce kitap verilen daha önceki din mensupları gibi, Yahudi ya da Hristiyanlar gibi olmasınlar. Neden ya Rabbi? Çok uzun zaman geçti onların üzerinden. Kitaptan uzak kaldılar. Zikirden uzak kaldılar. Zikir Allah'ı hatırlatacak her şeydir. Hı hı. Zikirden uzak kaldılar ve kalpleri katılaştı. Eğer insan zikirden, e, kitaptan, Kur'an'dan, nasihatten uzak kalırsa ki günümüzde yaşamış olduğumuz şartlar itibariyle uzak kalmamız çok daha kolay eskiye göre. Çünkü bizi çelen, ayağımıza takılan, eteğimizden tutan, bizi içine doğru çeken çok fazla şey var. Araç var etrafımızda, yolumuzdan bizi vazgeçirmeye çalışan çok sayıda çelici var, çelici var önümüzde. Dolayısıyla eskiye göre daha fazla. E, o zaman ne yapmak gerekiyor? O zaman bir durup kendimize dönmek gerekiyor. İşte çeki düzen vermek gerekiyor.
Çeki düzen vermek.
İşte üç aylar bunun için mükemmel bir fırsat sunuyor. sunuyor. Siz biraz önce girerken yansıtmıştınız ekrana duayı arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın e, yaptığını rivayet ettikleri bir dua var.
Gelsin o dua.
Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Yani Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize mübarek kıl, bizi Ramazan ayına ulaştır. Şimdi bakın buradaki Efendimizin hedefini görüyor musunuz?
Ramazan.
Ramazan. Yani Recep ayı, Şaban ayının bereketli olmasının yegane sebebi Ramazan ayına yaklaştığımızı göstermeleridir.
Ramazan'ı müjdeleyen aylar.
Ramazan'ı müjdeleyen aylardır. O zaman bizim bu aylara girerken Efendimiz Aleyhisselam'ın şu ifadesini e, hiç aklımızdan çıkarmadan girmeye çalışmak lazım. Alişan Bey diyor ki, benim kalbime zaman zaman ağırlık çöker diyor. Sanki kalbimin üstüne bir örtü gelir gibi olur zaman zaman.
Ben günde yüz defa istiğfar ederim diyor. Peygamber Aleyhisselam söylüyor bunu. Ben günde yüz defa Rabbimden bağışlanma dilerim.
Düşünün bunu Peygamber Efendimiz söylüyor.
Estağfirullah. Bunu Peygamber Efendimiz Aleyhisselam söylüyor. Kalbimi, yani bazen gördüğümüz bir görüntü bizi çok etkileyebilir. Bazen bir söz. Efendimiz Hazreti Ayşe böyle bir şey canı sıkılıyor. Safiye annemizin arkasından elini de böyle yapıyor. Onun boyu Ayşe'ye göre biraz daha kısaymış. Şöyle yapıyor. Bücür diyor, bücür. Hazreti Peygamber buyuruyor ki Ayşe öyle kirli bir söz söyledin ki söylediğin sözü denize katsan denizi bile kirletirdi. Bakın bir söz bazen kalbi karartabilir. Bir görüntü kalbi karar, karartabilir. Bir öfke kalbi karartabilir. Bir kızgınlık ya da başka bir şey kalbimizi karartabilir. O zaman bizim istiğfara, Rabbimize yönelmeye ihtiyacımız var. Şimdi hayat, Alişan Bey, ahirete kıyasla çok kısa. Cenab-ı Hak dünya ile ahireti Kur'an-ı Kerim'de çok kıyaslıyor. Bir yerde diyor ki onlar ahireti görünce dünyada kaldıkları süre bir akşam vakti ya da bir kuşluk vakti kadar gelecek kendilerine. O kadar hayat. Gündüzün kısa bir bölümü kadardır hayat. Allah katında bir gün sizin saydıklarınızdan bin yıl gibidir diyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Yani bugünkü bir tek bilinmeyenli bir matematik problemi halinde çözsek bile insanın hayatı, insanın hayatı, yetmiş seksen senelik hayatı ahiretin iki üç saatine denk geliyor.
Düşün.
Bu kadar kısa bir hayat. Bir defa yaşanıyor. Tekrarı yok, pişmanlığın faydası yok, gittikten sonra gelme imkanı yok. Ölüm gelince beni geriye çevirir misiniz, ne olursunuz? Ben fırs- bu efendim fırsatları kaçırdım, toparlanayım, kendime geleyim, efendim ibadetimi yapayım, ahlaklı bir insan olayım, ağzımdan yalan çıkmasın, kursağımdan aşağıya haram lokma girmeden yaşayacağım, söz veriyorum diye insanın pişmanlığının olacağını Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de çok yerde anlatıyor. Her birinde de diyor ki hayır, böyle bir şey yok. Bir defa yaşanıyor hayat ve tekrarı yok hayatın. Bir kere geliyor insan dünyaya, bir kere yaşıyor, bir kere ölüyor.
Ama bir kere de Allah o kadar çok fazla fırsat sunuyor ki insanlara.
Evet.
Her cuma sunuyor. Her gün sunuyor ama her cuma sunuyor.
Evet.
İşte her sene yaşadığın müddetçe o üç aylar başlarken bir sürü fırsatın var. Ama biz maalesef fırsatları galiba değerlendiremiyoruz hocam.
Fırsatları işte değerlendirmekte burada bir şey yapmamız gerekiyor. Bugün Cuma hutbesinde de arkadaşlarımız yazmışlar. Kur'an-ı Kerim'de Asr suresi var. Asr suresi hepimizin, bütün izleyicilerimizin de bildiğini tahmin ettiğim surelerden bir tanesidir. Zamana yemin olsun ki der Cenab-ı Hak, zamana yemin olsun ki insan zarardadır.
Ama zarardan kurtulanlar dört sınıf, dört grup insan zarardan kurtulmuştur. İman edecekler, salih amel işleyecekler, birbirlerine hakkı tavsiye edecekler ve birbirlerine sabrı, sabrı tavsiye edecekler. Bu dört özelliği olan insanlar zarardan kurtulmuşlardır. Bakın, iman ve salih amelden sonra birbirlerine hakkı tavsiye edecekler diyor. Zor bir dönemdeyiz. Birbirimizi iyiye çağırmamız gerekiyor. Birbirimizi güzelliği, bir yanlış gördüğümüz zaman yanlışın ortadan kalkması için bir çaba içerisinde olmamız gerekiyor. Yani imanın alametlerinden bir tanesi de insanın yanlışlara müdahale etmektir. Çirkinlikleri gördüğü zaman düzeltmeye gayret etmektir. Eğer bir insan çirkinliği, yanlışı görür de hiç ses çıkarmaz, hiç oralı olmazsa bu imanındaki büyük bir zayıflığı, zafiyeti gösterir diyor Peygamber Efendimiz.
O günah da ortaktır değil mi hocam?
Tabii ki o günaha da ortaktır. Nisa suresinin yüz kırkıncı ayetinde der ki Cenab-ı Hak, Allah bir ayet indirdi size. Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini ya da alaya alındığını duysanız sakın orada oturmayın. Sakın orada oturmayın. Orada bulunan insanlar başka bir söze, başka bir mevzuya, konuya geçinceye kadar. Eğer oturmaya devam ederseniz siz de onlar gibi olursunuz.
Ya.
Ayetin sonu çok ilginçtir. Allah kafirleri ve münafıkları cehennemde toplayacaktır der. Yani orada oturmaya devam etmek, o halden rahatsız olmamak, kötülüğün kalkması için mücadele etmemek, kötülüğün ortadan kalkması için mücadele etmemek sizi onlara benzetir, onlardan bir tanesi olabilirsiniz. Allah korusun. İman noktada. Bu mesele hassas mesele, meseledir. Şimdi bütün bu manen kirlenmişlikler, bazen tozlanmışlıklar, bazen yorgunluklar içerisinde işte geldi kapımıza on dokuz Aralık'ta üç aylar geldi. Kameri olarak e, biz idrak ettiğimiz için kameri takvime göre her sene on bir gün önce geliyor. Üç aylar yine geldi. Şimdi hemen regaiple şöyle tartışmalar başlayacak. Ben e, T R T bir ekranlarından, e, sizin Hayata Gülümse programından bütün e, izleyicilerimize şunu ifade etmek istiyorum. Mübarek geceler vardı, yoktu tartışmaları başlayacak. Kitapta vardı, ası, gelenekte vardı, yoktu.
Hocam eskiden yoktu böyle şeyler ya.
Ya bunlar <clears throat> lüzumsuz tartışmalar, bunlar anlamsız tartışmalar.
Gerçekten öyle.
Cenab-ı yani insan bir yol bulmalı Rabbine yönelmek için, bir yol bulmalı. Eğer bir insan ol, olmayan efendim haberlere dayanarak bu gecede şunlar var, bunlar var diye uydurma bir sürü bilgi ortaya koyuyorsa bunları reddetmek lazım. Ama bir farkındalık oluşturmamızı istiyor Efendimiz yaptığı duayla.
Ayrıca kime ne zararı var?
Ki evet, bir, dua etmenin ne zararı var?
Daha fazla dua etmenin kime ne zararı var?
Belki bir başlangıç olur yani.
Yani.
Belki Rabbimize yönelmeye bir fırsat olur. Regaib, arzu edilen, umulan şeyler demektir. Ne istiyoruz biz? Yani çok yığıyoruz, biriktiriyoruz, çalışıyoruz. Şimdi etrafa bir bakın, filan yerde şunu almış, filan yerde bunu almış. Şöyle bir yazlık, böyle bir kışlık, bu kadar hesap, bu kadar araba. Arabalardan koleksiyon yapmış adam diyor. <laughs> Arabalardan koleksiyon yapmış.
Doyumsuz bir böyle koşturma, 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 koşturma. Nereye gidiyor insan? Bir ayet-i kerimede der ki Cenab-ı Hak, فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Nereye gidiyorsunuz? Şairin ifadesiyle şu geçeni durdursam çekip de eteğinden soru verirsem haberin var mı öleceğinden? Yığdın, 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 biriktirdin, biriktirdin. Gel, bekçilik yapıyorsun.
Bekçilik yapıyorsun hocam.
Geldi ölüm. O zaman ölüm gelmeden önce üç aylar geldi. Ölüm gelmeden önce Ramazan geldi. Ölüm gelmeden önce Regaib geldi. Ölüm gelmeden önce Miraç, Berat geldi. Birisini vesile kılıp da insanın Rabbine yönelmesidir esas olan. Kendisini toparlamasıdır esas olan. Birkaç şey yapacağız Alişan Bey. Birincisi, yani şu şeyimize dikkat edeceğiz. Ağızdan yalan, gıybet asla çıkmayacak. Lanet, hakaret asla çıkmayacak. Bu konuda kararlı olacağız. Diyeceğiz ki ya Rab, bile bile yalan söylemektense dilimi lal et ama yalanı nasip etme. Fırsat verme yalan çıkmasına ağzımdan, kararlılığında olacağız. İkincisi, buradan aşağıya haram lokma geçirmeyeceğiz. Yani bu haram lokma ne demek? Haram deyince insanlar hiç kimse üzerine alınmıyor. Kul hakkı yemek haramdır. Devletin malını yemek haramdır. Hatta insanın şehit olduğu takdirde şehitliğinin kabulüne bile engeldir. Devletin malını çalmak, haksız yollarla kamu malını yemek, ganimet malını yemek, e, hadis-i şerifler vardır, ayet-i kerime vardır aynı zamanda. Efendim faiz yemeyecek insan, alkol almayacak insan, alınıp satılması haram olan ürünlerin ticaretiyle insan almayacak. Yani ihaleye fesat karıştırmış, para kazanmış, haramdır her zerresi. Efendim e, kandırmış insanları, olmayan şeyleri varmış gibi saymış, onunla para kazanmış, haramdır her zerresi. Başkasına e, vermediği hakları kendisine kullanmış, oradan bir şeyler kazanmış, haramdır bunlar. Bütün bunları, yani e, bütün buna dikkat edecek. Kursaktan aşağıya haram girmeyecek, ağızdan yalan, lanet, gıybet çıkmayacak. Bunu yaptıktan sonra insan, bunu yaptıktan, bunu başardıktan sonra insan ibadet ve taatlerini yerine getirir. Allah'ın emirlerini yerine getirir. Efendim elinden geldiği kadar büyük günahlardan kaçınırsa Cenab-ı Hak küçük günahlarınızı örteceğim diyor. İn tectenibu kebaira ma tunhevne an nukeffir ankum seyyiatikum. Ayettir bu. Siz size yasakladığımız büyüklerden kaçınırsanız ben küçük günahlarınızı örteceğim diyor. O zaman saadetin yolu, o zaman mutluluğun, güzelliğin yolu açılacak insana. Hata yapabiliriz. Hata yaptığımız zaman diyeceğiz ki ya Rab, bak sen Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun ki ey aşırı gitmiş, nefislerine zulmetmiş, çok hata yapmış, günah işlemiş kullarım. Sakın Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin buyuruyorsun.
Allah bütün günahları bağışlar buyuruyorsun. Kapına geldik ya Rabbi. Merhametine sığınıyoruz ya Rabbi. Bizi senden başkasından medet umdurma. Sen bize rahmetinle, merhametinle, mağfiretinle muamele eyle deyip onlardan da af ve mağfiret dileyeceğiz.
Peki özel ibadetler var mı hocam? Mesela Peygamber Efendimiz nasıl hazırlanırdı üç aylara ve üç aylarda neler yapardı?
Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç aylar geldiği zaman e, oruçlarını artırırdı. Kaynaklarımızda var bu. Ramazan-ı Şerif'e hazırlık bağlamında. Özellikle Şaban ayında Hazreti Peygamber Aleyhisselam ayın büyük bir bölümünü, tamamını oruçla geçirdiğine dair bir bilgimiz yok. Hiç ara vermeden. Şaban ve Recep ayı için söylüyorum. Ama Efendimiz Aleyhisselam şeylerini artırırdı. Nedir onun adı? E, oruçlarını artırırdı. Hazreti Peygamber sadakasını artırırdı. Yani Recep'te, Şaban'da zaten bir şair diyor ki e, onun hayatında la, hayır diye bir şey yoktu diyor. Yani istiyorlar, elinden geldikçe verirdi. Yani bir gün bir defasında böyle otururken birisi gelip bir şeyler istiyor. Efendimiz bulup veriyor. Bir daha istiyor. Bir daha veriyor. Bir daha istiyor. Verecek bir şey bulamıyor. Diyor ki şimdi yok ama <laughs> söz veriyorum sana, ayarlayıp veririm. Hazreti Ömer canı sıkılıyor. Yani o kişinin yaptığına canı sıkılıyor. Diyor ki ya Resulallah istedi verdin, istedi verdin. Bir daha istedi, verecek bir şey bulamadım. Bu sefer de söz verdin. Niye kendini bu kadar yoruyorsun diyor. Peygamber Efendimizin yüzü asılıyor. Yani Hazreti Ömer'in söylediğinden hoşlanmıyor belli ki. Orada bulunan başka bir sahabi Abdullah bin Huzafe diyor ki ver ya Resulallah, Allah'ın arşında olanın azalmasından korkma diyor, <laughs> ver diyor. Peygamber Efendimiz yüzü gülerek diyor ki ben böyle demekle emrolundum. Şimdi hayatında la yoktu zaten, hep verirdi. Ama mübarek günlere gelince hele Ramazan-ı Şerif'in son on gününde onu anlatan bir tabir var. Şiddetli esen bir fırtına, bir kasırga gibi olurdu. Şiddetli esen bir rüzgar ne vurursa önüne katar uçurursa Hazreti Peygamber Aleyhisselam da bulduğunu dağıtırdı anlamında söylüyorlar. Dolayısıyla Ramazan'a adım adım giderken ibadetlerimizde eksiğimiz varsa tamamlamaya çaba göstereceğiz. Beş vakit namaz. E bunu söylüyoruz, diyorlar ki hocam hep namazla mı filan, ama namazsız olmaz yani. Bunu bizim söylememize kızmasınlar.
İlk hesaba çekileceğimiz değil mi hocam?
<laughs> Şey, yani namazsız olmaz yani. Keşke olsaydı yani kendimiz de <laughs> bundan istifade ederdik ama namazsız olmaz. Diyor ki bir ikindi namazını kasten kaçıran kimse, terk eden kimse bütün ailesini ve malını kaybetmiş kimse gibidir. Sabah namazının iki rekatı dünya ve içindekilerden hayırlıdır diyor Efendimiz Aleyhisselam. Namazlarımıza dikkat edeceğiz ama özellikle haramdan uzak kalacağız. Kul hakkından, kamu hakkından uzak kalacağız. Bileceğiz ki ahlakı güzel olmayan bir adam alnını secdeden kaldırmadan ibadet etse ondan güzel Müslüman olmaz.
Ahlakı güzel olmayan bir insan alnını kaldırmadan ibadet etmeye devam etse, bütün aylarını umrede Beytullah'ın yanında geçirse ondan güzel bir Müslüman olmaz.
Hepsi bir arada olacak.
Hepsi bir arada olacak. Çünkü ibadetlerin hedefi ahlakı güzelleştirmektir. Ee, ibadet eden bir insan en güzel eş olacak aynı zamanda. Eşiyle münasebetleri fevkalade olacak. En güzel anne baba olacak aynı zamanda. Çocuklarına karşı şefkat ve merhameti zirvede olacak. İletişimi sağlıklı olacak. En güzel evlat olacak aynı zamanda. Anne babasının gönlünü, rızasını kazanmanın Allah'ın rızasını kazanmak anlamına geldiğini bilecek aynı zamanda. En güzel komşu olacak aynı zamanda. Komşusunun kötülüğünden emin olmayan kimsenin gerçekten iman etmeye, etmiş olamayacağını Hazreti Peygamber'in hatırlattığını bilecek mesela. En güzel akraba olacak. Akrabalık bağlarını kesen kimse cennete giremez buyuran Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın uyarısını aklından çıkarmayacak. En güzel amir olacak. Bir amir, çalıştırdığı işçi, bugünlerde asgari ücret falan konuşuluyor. Çalıştığı bir amirin, bir patronun, bir işverenin imanının kalitesi çalıştırdığı işçinin kahvaltıda yiyebildiği zeytinin kalitesiyle doğru orantılıdır.
Onun mutluluğuyla değil mi?
Ya tabii onun mutluluğuyla yediğinizden yedireceksiniz, giydiğinizden giydireceksiniz buyuran Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ölçü koyuyor bize. Dolayısıyla yani hepsi aynı varlığa sebep, sahip olacak anlamında değil. Ama temel gıda maddelerini e, alabilecek, zorlanmayacak bir standarda e, tabii evet e, kavuşacak insan.
O yüzden asgari diyorlar hocam.
Dolayısıyla bütün bunları e, da eksiği gediği insan en iyi kendisini kendisi bilir. Yani ben şimdi siz beni burada sizinle konuştuğum kadar bilirsiniz. Ben de sizi öyle bilirim.
Ama herkes kendi içinden geçenleri bilir tabii.
Ki ama herkes kendisini biliyor yani. Gecemizi, gündüzümüzü, kapıyı kapatıp kilitledikten sonra ne yaptığımızı, ne yiyip ne içtiğimizi, ne konuştuğumuzu e, biz biliyoruz. Bizden daha iyi de Allah biliyor.
Aynen.
Allah'a yanlış yapılmaz.
Aynen öyle.
Evet.
Valla güzel bir sohbet oldu. İnşallah e, devamını e, siz bir, bir dahaki geldiğinizde inşallah e, devam ettiririz.
İnşallah.
Çok sorumuz var hocam.
Öyle mi peki?
E, sizi de bulmuşken, <laughs> Allah razı olsun, sizi de bulmuşken.
Bildiklerime cevap veririm. Bildiklerime. <laughs>